Dünya, dünyanın peşinde koşma, boş ya, bunların hepsi de boş ya.
Dünya, dünyanın peşinde koşma. Boş ya, bunların hepsi de boş ya. Dünya, dünyanın peşinde koşma.
Derdim olsun ama borcum olsun ama dünya malı yine senin olsun. Hadi anlat anlat, ben söylerken sen anla, unutma kapıları zorla, dostları kolla. Boşu boşuna koş bir yerine seç bir yanına geç kalma, dalma derine sokma burnunu gömme başını her kuma. Hadi anlat bana hangisi doğru hangisi yanlışsa, yanlışsa bana gerçekleri bul. Biraz ölç tart, dön de bir aynaya bak. Herkes kendin gibi sanma. Derdim olsun ama borcum olsun ama dünya malı yine senin olsun. Dünya malı yine senin olsun. Dünya malı yine senin olsun. Dünya malı yine senin olsun.
Geri sayın, geri mi geri sayın. Bulursan onu sayın, onu mu kimi sayın. Ölümü diri sayın, ölümü ölü sayın. Gençlik bitti sayın, sonumu yaşlı sayın. Geri sayın, geri mi geri sayın. Bulursan onu sayın, onu mu kimi sayın. Ölümü diri sayın, ölümü ölü sayın. Gençlik bitti sayın, sonumu yaşlı sayın. Dünya, dünyanın peşinde koşma. Boş ya, bunların hepsi de boş ya. Dünya, dünyanın peşinde koşma. Boş ya, bunların hepsi de boş ya.
Geriye dönmem artık oraya dönemem. Ölsem de dönmem, gerçek yüzleri göremem. Geriye dönmem artık oraya dönemem. Ölsem de dönmem, gerçek yüzleri göremem. Her şeyimi alsan da ben geri dönemem. Bu benim kaderim, artık geri dönemem. Her şeyimi alsan da ben geri dönemem. Bu benim kaderim, artık geriye dönemem.
Geri sayın, geri mi geri sayın. Bulursan onu sayın, onu mu kimi sayın. Ölümü diri sayın, ölümü ölü sayın. Gençlik bitti sayın, sonumu yaşlı sayın. Çekini yaz, çeki yaz, sen öykünü yaz, öykü yaz. Herkes bir kitap misali, öykünü yaz, öykü yaz. Çekini yaz, çeki yaz, sen öykünü yaz, öykü yaz. Herkes bir kitap misali, öykünü yaz, öykü yaz. Dünya, dünyanın peşinde koşma.
Derdim olsun ama borcum olsun ama dünya malı yine senin olsun.
Dünya, dünyanın peşinde koşma.
Derdim olsun ama borcum olsun ama dünya malı yine senin olsun.